Arkadaşlarım hepinize merhaba. Bugün gurur tablomuza bir kişi daha ekledik. Kim o? Mert Sabak adlı arkadaşımız ehliyet sınavından yüz tam puan aldı. Hadi ne yazmış yorum okuyalım. Hocam sizi bir aydır takip ediyorum. Bütün videolarınızı neredeyse izledim. Bugün yirmi otuzda sınava girdim ve yüz puan aldım. İlk girişte heyecanlıydım fakat sorular hep sizin videodakilerden geldi. kırk beş dakikalık sınavı on beş dakikada çözdüm, çıktım, yüz puan aldım dedi. Mert'cim aldığın puan ile bizleri çok sevindirdin, bizleri çok mutlu ettin. Dilerim hayat sana her daim sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirsin. Direksiyon sınavında da başarılar diliyoruz arkadaşımıza. Ve ne diyoruz arkadaşlarım, sizler de yüz tam puan alın, gelin buraya sizleri de yayınlayalım, tebrik edelim. O zaman sınava hazırlanan diğer öğrencilerimiz için hadi gelin şu elli tane soruyu hemen çözüverelim. Hazır mıyız arkadaşlarım? Hadi şu elli tane soruyu çözelim. Şimdi ilk sorumuz trafikte yaşanan öfke duygusu verilenlerden hangilerine yol açabilmektedir diyor. Öfke duygusu için okuyalım. Kural ihlallerine, tehlikeli davranışlara, güvenli sürücülük yeteneklerini de olumlu yönde etkilemeye. Peki şıklar ne diyor? bir iki, bir üç, iki üç, bir iki ve üç. Hangilerine yol açıyor arkadaşlar? bir ve ikiye yol açıyor değil mi? A şıkkı olacaktır. bir ve ikiye kural ihlallerine ve tehlikeli davranışlara yol açar. A şıkkı dedik. Hadi bakalım ikideyiz. Bir de biz ne yapacağız? Ee, bu en çok çıkan sorulara denk geldikçe de işaretliyorduk değil mi arkadaşlar? Yıldızlıyorduk. Trafik kurallarına harfiyen uyan bir sürücü için hangisi söylenebilir diyor. Saygısız, bencil, korkusuz, farkındalık kazanmış. Harfiyen uyuyor arkadaşlar. Hangisi söylenir? Saygısız denir mi? Hayır. Bencil denir mi? Korkusuz denir mi? Hayır. Harfiyen uyuyor değil mi? O zaman farkındalık kazanmış diyoruz. Denizli şıkkı olacak. Üçteyiz. Tehlikeli madde taşıyan araçlarda yangın söndürme cihazları aracın neresinde bulundurulmalıdır diyor. Hadi gelin bu sorunun başına bir yıldız ekleyelim. Hocam neden yıldız ekledik? Çünkü ehliyet sınavında çokça çıkan sorulardan bir tanesi. Özel olarak yapılmış kilitli bir yerde, sadece aracı kullananın bildiği bir yerde, görülebilen ve erişilmesi kolay olan bir yerde, motor kaputun altında veya yangın çıkma ihtimali olan bir yerde. Tehlikeli, tehlikeli madde taşıyan araçlarda yangın söndürme cihazı aracın neresinde bulunduruluyordu arkadaşlar? Ne diyorduk biz? E, görülebilen ve erişilmesi kolay olan bir yerde değil mi? E, o zaman Ceyhan şıkkını işaretleyeceğiz. Hadi bakalım diğerindeyiz. Dörtteyiz. Bu sorunun başına da yıldız ekleyelim. Çok mu çokça çıkar. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa hangisi yapılır diyor. Yakıt seviyesi kontrol edilir, önemsenmez devam edilir. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir, durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkarılır.
Ne diyoruz? Ne yapacağız? Ya araçtan yanık kablo kokusu geliyor. Ya bir bakalım değil mi? Bir duralım, bir kontağı kapatalım. Sonra gidelim bir akü bağlantısını çıkartalım. Değil mi? Denizli şıkkı. Hadi beşteyiz. Kavrama debriyaj sistemi aracın neresinde bulunur? Krank mile ile volan arasında, vites kutusu ile şaft arasında, motor ile vites kutusu arasında, diferansiyel ile tekerlekler arasında. Aracın neresinde bulunduruluyor? Motor ile vites kutusu arasında değil mi arkadaşlar? Ceyhan şıkkı. Güzel gidiyoruz. altıdayız. Toplam elli tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Bu soruda çokça çıkar sınavda. Hadi gelin yıldızlayalım. Bu arada videoların açıklama kısmında en çok çıkan görsel sorular var. E, dilerseniz bakabilirsiniz. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen güç aktarma organı adı nedir? Nereye soruyor? Soru işaretiyle gösterilen yeri soruyor. Akis, şaft, vites kutusu, kavrama. Akistir değil mi arkadaşlar? A şıkkı olacak. Burası nedir? Akistir. Hadi bakalım. yedideyiz. Şöyle soruyu biraz büyüteyim ki daha net görün. Gözleriniz yorulmasın. <laughs> Aracın motorunda başlayan bir yangını yangın söndürücü ile söndürmek için ilk olarak aşağıdakilerden hangisi yapılır? Kaput açılır ve yangın söndürücü alevin üstüne püskürtülür. Kaput açılmadan yangın söndürücü motorun ön ve alt kısmına püskürtülür. Motora önce su döküp daha sonra yangın söndürücü püskürtülür. Aracın çevresine yangın söndürücü püskürtülür. Ne yapacağız arkadaşlar? Hangisi yapılır? Bursa şıkkı doğru olan şıkkımız olacaktır. Kaput açılmadan yangın söndürücü motorun ön ve alt kısmına püskürtülür. Tamam mı? Kaput açılmadan. Bursa şıkkı. Diğerindeyiz. Lastik değişimi ile alakalı bir soru. Diyor ki lastik değişiminden sonra balans ayarı yapılmaması aşağıdakilerden hangisine neden olur diyor. Bakın balans ayarının yapılmaması. Aracın daha fazla yakıt tüketmesine, frenleme performansının artmasına, lastik basıncının kendi kendine azalmasına, belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesine. Ne diyoruz? Denizli şıkkı diyoruz değil mi arkadaşlar? Burada titreme kelimesi bizim anahtar kelimemizdi. Denizli şıkkını işaretliyoruz. dokuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda kaza anında anahtar kelimemiz ölüm ve yaralanmaları en aza indirmek. Tamam mı? Amacıyla geliştirilen sistemlerdendir. Alaşımlı jant, hava yastığı açılabilir. Tavan elektrikli koltuk.
Nedir? Hava yastığıdır değil mi arkadaşlar? Bursa şıkkı olacak. Kaza anında diyor. Bak kaza anında. Ondayız. Aşağıdakilerden hangisi kısmi tıkanıklık yaşayan kazazede yapılacak ilk yardım uygulamalarından biri değildir? Öksürmesi engellenir. Gevşemiş takma dişleri varsa çıkarılır. Morarma saptanırsa derhal girişimde bulunulur. Durumu kötüye gidiyorsa tam tıkanmada tercih edilen uygulamalara başlanır diyor. Kısmi tıkanıklık yaşayan kazazede yapılacak ilk, ilk yardım uygulamalarından hangisi değil? Öksürmesi engellenir diyor. Niye engelliyorsun? Adam bırak da <laughs> öksürsün değil mi arkadaşlar? A şıkkı diyoruz. on, on, on dedik. A şıkkı dedik. <laughs> on birdeyiz. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü derece yanıkların bir göstergesidir? üçüncü derece yanıklar. Derinin kuru ve ağrılı olması, kılcal damar uçları ve sinir uçlarının açık olması, yanık bölgesinde sinir harabiyetinin olması, deri bütünlüğünün bozulmaması ve derinin gergin olması. Bizim burada bir anahtar kelimemiz var arkadaşlar. Görünce hemen işaretliyorduk. Neydi o? Sinir harabiyetiydi değil mi? Şöyle yapacağız. Üçüncü dereceyi gördük. Sinir harabiyetini gördük. Hiç düşünme, Ceyhan şıkkını işaretle. Tamam mıyız? Hadi on ikideyiz. Dokular üzerinde çekme etkisi ile meydana gelen yaralara ne ad verilir? Ezikli yaralar, delici yaralar, parçalı yaralar, kesik yaralar. Çekme etkisiyle ne diyeceğiz? Parçalı yaralar, tamam mı? Ceyhan şıkkı. Parçalı. on üçteyiz. Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemlerden hangisine ait? Hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, boşaltım sistemi. Hangisine ait arkadaşlar? Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık, yeniden geriye toplayan sistem, dolaşım sistemi Ceyhan şıkkı olacaktır. Bir de biz ne yapacağız? Bu hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım, boşaltım sistemleri var ya arkadaşlar. Şimdi yeni gelenler için söylüyorum. Bunları e, mutlaka öğrenelim çünkü bunların her biri birer ehliyet sınav sorusudur. on dörtteyiz. Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insan ortalama olarak dakikada kaç defa nefes alıp verir diyor. beş on, on iki yirmi, yirmi beş otuz, otuz beş kırk.
on iki yirmi değil mi arkadaşlar? Bursa şıkkı olacak. on iki yirmi. Şimdi merak ettim. Acaba ben şu an dakikada kaç defa nefes alıp veriyorum? Olsun, siz sınavı geçin de biz yorulalım. Hiç önemli değil. on beşteyiz. Aşağıdakilerden hangisi açık yaralarda yapılabilecek genel ilk yardım uygulamalarındandır diyor. Bakın genel. Yaraya merhem sürmek, yaraya pamuk koyarak sarmak, kanama varsa şoka karşı önlem almak, yaralı bölgeyi kalp seviyesinden aşağıda tutmak. Açık yaralarda yapılabilecek genel ilk yardım. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı olacak. Kanama varsa şoka karşı önlem almak olacaktır. Yaraya merhem sürmek ya da yaraya e, pamuk ya da yaraya e, şey yaralı bölgeyi kalp seviyesinden aşağıda tutmak, bunlar değildir. Ceyhan şıkkını işaretledik. on altıdayız. Aşağıdakilerden hangisi kazazedede solunumun olmadığını gösteren bir belirtidir? Gelin şuraya bir yıldız atalım. Bilincin kısa süreli kapanması, ağrılı uyaranlara cevap vermesi, yüzde solgunluk ve baş dönmesi, göğüs kafesi hareketlerinin olmaması. Solunumun olmadığını gösteren bir belirti arıyoruz arkadaşlarım. E ne olacak? Göğüs kafesi hareketleri olmayacak değil mi? E solunumu yok. O yüzden ne diyoruz? Denizli şıkkı diyoruz. Denizli on yedideyiz. Başından yaralanan kazazedeye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Bakın başından yaralanmış, tamam mı? Yarası sarılarak uyutulur. Yaralı bölgeye sıcak uygulama yapılır. Solunum yolu açık tutularak sevk edilir. Kanama yoksa bir şey yap, bir şey yapmaya gerek yoktur diyor. Hangisi uygulanır? Ceyhan şıkkı arkadaşlarım, solunum yolu açık tutularak sevk edilir. Nereye? Hastaneye. Hadi bakalım Ceyhan dedik. Bir kere başından yara almış ise uyutulmaz. Sıcak uygulama yapılmaz. İşte seni denizli şaka gibi kanama yoksa bir şey yapmaya <laughs> gerek yoktur. Böyle bir şey de denilmez. Ceyhan şıkkını uygulayacağız. on sekizdeyiz. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazazedeye herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir diyor. Koma pozisyonu, alt çene pozisyonu, baş çene pozisyonu, şok pozisyonu. Koma pozisyonu verilir değil mi arkadaşlarım? Koma. Şöyle kocaman yazayım. Koma. on dokuzdayız. Egzoz gazı zehirlenmelerinde hangisinin etkisi daha büyüktür? Kükürt, karbon monoksit, kurşun, karbondioksit. Egzoz gazı zehirlenmelerinde. Kükürt mü, kurşun mu, karbondioksit mi? Hayır arkadaşlarım, karbon monoksit, tamam mı? Bursa.
yirmideyiz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hadi bir, bir like'larınızı bir göreyim. yirminci soru. Aşağıdakilerden hangisi solunum durmasının belirtilerinden biri değildir diyor. Dudakların morarması, göz bebeklerinin küçülmesi, göğüs hareketlerinin kaybolması, nefes alma ve verme sesinin duyulamaması. Solunum durmasının belirtilerinden biri değil. Hangisi değil? Şimdi kişinin solunumu durduysa dudakları morarır, göğüs hareketleri kaybolur, nefes alma verme sesi e, duyulmaz ama göz bebeklerinin küçülmesi solunum durmasının belirtilerinden biri değildir arkadaşlarım. Bursa şıkkı olacaktır. yirmi birdeyiz. Hadi bu soruyu biraz dikkatli okuyalım, tamam mı? Kaza geçirmiş araç içindeki yaralılara herhangi bir yangın ihtimaline karşı yapılması gereken ilk işlem hangisidir? Aracın çevresindeki yanıcı maddelerin uzaklaştırılması. Araç çalışır vaziyetteyken yaralıların hemen oradan uzaklaştırılması. Aracın kontağının kapatılarak yaralıların oradan uzaklaştırılması. İtfaiye haber verilip gelmesinin beklenmesi. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı olacak. Aracın kontağının kapatılarak yaraların oradan uzaklaştırılması olacaktır. Ceyhan şıkkı. yirmi ikideyiz. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için duraklamayı ifade eder? Duraklamayı, tamam. Yolcu indirirken beklemek, beş dakikadan fazla beklemek, kırmızı ışık yanarken beklemek, görevlilerce verilen emirle durmak. Duraklamayı ifade eden hangisi? E, yolcu indirirken beklemek değil mi? A şıkkı. Duraklıyor adam orada. Hadi bakalım yirmi üçteyiz. Bir görsel soru. Şekilde görülen geçiş üstünlüğüne sahip araçların görev halinde karşılaşmaları durumunda ilk geçiş hakkı hangisine aittir? Ne var orada? İtfaiye aracı, polis aracı, iş makinesi, ambulans var. İlk geçiş hakkı ambulansa aittir arkadaşlarım. Denizli şıkkı, tamam mı? Diğerindeyiz. Yine bir görsel soru. Şekilde iki yönlü ve üç şeritli karayolu bölümünde seyreden araçlar görülmektedir diyor. Yol çizgilerine göre hangi numaralı araç sürücüleri hatalı sollama yapmaktadır? Neye bakacağız? Yol çizgilerine bakacağız, tamam mı? Çünkü soruda yol çizgilerine göre diyor. Yalnız üç, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç.
Hangileri hatalı sollama yapıyor arkadaşlar? iki ve üç numaralı araçlar hatalı sollama yapıyor. Orada ne var? Devamlı bir yol çizgisi var değil mi? Devamlı yol çizgisi olunca ne oluyordu? Sollama yapılamıyordu. iki ve üç hatalı. Hangi şıkkımız oluyor? Ceyhan şıkkı. Diğerindeyiz. Göz muayenesine ilişkin esaslara göre hangi rahatsızlığı olanlar herhangi bir koşul aranmadan sürücü belgesi alabilirler? Gece körlüğü, renk körlüğü, iki gözü görmeyen, monoküler, tek gözü gören. Renk körlüğüdür arkadaşlar. Renk, Bursa şıkkı. yirmi altıdayız. Yapılan ölçüm sonucunda yasal sınırların üzerinde alkollü olarak araç kullandığı birinci defa tespit edilen sürücüye aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanır? Birinci defa tespit edilen sürücüye sadece para cezası verilir. Sürücü belgesi altı ay süreyle geri alınır. Sürücü belgesi beş yıl süreyle geri alınır. Sürücü belgesine süresiz olarak el konur. Bursa şıkkı değil mi arkadaşlar? altı ay süreyle geri alınır sürücü belgesi. Bursa. yirmi yedideyim. Bir görsel soru daha. Şekle göre iki nolu araç sürücüsü ne yapmalıdır diyor. Hadi bakalım ne yapacak iki numaralı araç sürücüsü? Hızını artırmalı. U dönüşü yapmalı. Bir nolu araca yol vermeli. Bir nolu aracı ikaz ederek durdurmalı. Ne yapacak arkadaşlar? Bir numaralı araç nerede? Sol şeritte değil mi? Sol şerit neydi? En hızlı şeritte. E ne olacak? Sen dur mu? Bir numaralı araca dur mu diyecek? Hayır. Ceyhan şıkkı bir nolu araca yol verecek. Ceyhan şıkkı, tamam mı? Bir numaralı araca yol verecek. Bir geçecek, daha sonra iki geçecek. Diğerindeyiz. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Nedir bu işaretin anlamı arkadaşlarım? Geç, hızlan, yavaşla, sağ yanaş ve dur. Sağ yanaş, <laughs> sağ yanaş ve dur olacak Denizli şıkkı. Diğerindeyiz. Şekle göre aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır diyor. Bu sefer neyi arıyoruz? Yasak olanı arıyoruz. Bir numaralı aracın bulunduğu şeritte seyretmesi. iki numaralı aracın üç numaralı aracın bulunduğu şeride geçmesi. üç numaralı aracın en sağdaki şeritte seyretmesi. dört numaralı aracın üç numaralı aracın bulunduğu şeride geçmesi. Hangisinin yapılması yasaktır diyor. Yasak olanı arıyoruz.
Ne diyoruz arkadaşlar? Yasak olan Bursa şıkkı ne diyor? iki numaralı aracın üç numaralı aracın bulunduğu şeride geçmesi diyor. Geçebilir mi? Geçemez. O zaman ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz. otuzdayız. Hadi bakalım son yirmi tane sorumuz kaldı. Trafik denetiminde istenmesi halinde sürücünün göstermek zorunda olduğu belgeler hangileridir? Bu soruda ehliyet sınavında çokça çıkar mı hocam? Evet arkadaşlar, çokça çıkar. Gümrük giriş belgesi, ithal belgesi, noter satış belgesi, tescil belgesi, trafik belgesi, zorunlu mali sorumluluk sigortası, sürücü belgesi, işletme belgesi, imalat teknik belgesi, kasko sigortası, sahiplik belgesi. Arkadaşlarım Bursa şıkkı olacak değil mi? Bursa şıkkı. Unutmayalım, dört tane tescil belgesi, trafik belgesi, zorunlu mali sorumluluk sigortası, sürücü belgesi kaç taneymiş? dört taneymiş. Hadi bakalım, Bursa dedik, diğerindeyiz. Şimdi bu sorumuzda sürücü belgesiyle alakalı bir soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren kusurlardan biri değildir diyor. Bir bakalım. Sürücü belgesi sürücünün işlemiş olduğu kusura göre belirli bir süreliğine trafik zabıtalarınca geri alınır. Bu kusurlardan biri değildir. Bakalım, ölümlü kazalarda asli kusurlu olmak, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak, trafik işaretleriyle belirlenmiş hız sınırını yüzde on oranında geçmek, kanunda belirtilen miktarın üzerinde alkollü araç, alkollü olarak araç kullanmak. Arkadaşlar hangisi? Ceyhan şıkkı ne diyor? Trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırını yüzde on oranında geçmek diyor. Değildir diyoruz. Ceyhan şıkkını işaretliyoruz. Ya otuz ikinci soruya geldik. İçinizden biri de demiyor ki hocam bir bardak su iç demiyor. Değil mi? <laughs> Yukarıdaki ifade trafik adabı dersinin hangi temel öğesinin karşılığıdır? Arkasından siren çalarak gelen bir ambulansa yol vermeyen sürücü o ambulansın içindeki kişinin hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Trafik adabı dersin hangi temel öğesinin karşılığı bu arkadaşlar? Birey hakkı, toplum hakkı, kamu hakkı, çevre hakkı. Birey hakkıdır değil mi arkadaşlarım? Birey hakkı, A şıkkı diyoruz. otuz üçteyim. Bu soruda sınavlarda çokça çıkar, yıldızladım. Haritalarda gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? Ne yazıyor da D yüz yazıyor değil mi? Otoyol, demiryolu, devlet yolu, uluslararası yol.
Devlet yolu arkadaşlar. Ceyhan şıkkı devlet yolu. Sakın karıştırıp da demir yolunu falan <laughs> işaretlemeyin. Devlet yolu. Diğerindeyiz. Yerleşim, şöyle soruyu biraz büyüteyim daha net görün. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında hangi tür taşıtların öndeki araçla olan takip mesafesi elli metreden az olmamalıdır? Otomobil, motosiklet, tekerlek, tehlikeli madde taşıyan taşıt, lastik tekerlekli traktör. Tehlikeli madde taşıyan taşıt değil mi arkadaşlar? Ceyhan şıkkı. Ne diyor? elli metreden az olmamalıdır diyor. Tamam mı? Bu yüzden tehlikeli madde taşıyan taşıt dedim. otuz beşteyim. Bu sorunun başına da yıldız ekleyelim. B sınıfı sürücü belgesine sahip bir sürücünün kullanabileceği diğer sürücü belgesi sınıfı hangisi? A iki, E sınıfı, M sınıfı, G sınıfı. M sınıfı değil mi arkadaşlar? Yani hangi şıkkımız? Ceyhan şıkkımız. otuz altıdayız. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Tünel yaklaşımını, sola, sola mecburi yönü, sola tehlikeli devamlı virajı, döner kavşak yaklaşımını. Döner kavşak yaklaşımını bildirir değil mi? Denizli şıkkı adı üzerinde dönüyor zaten. Bakın ok işaretlerine dönüyor. O zaman döner kavşak yaklaşım. Diğerindeyiz. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması sürücüye neyi bildirir? Geri dönmesini, motoru durdurmasını, hareket hazırlanmasını, biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması bize neyi bildirir? Yeşil yanacaktır, harekete hazırlanmasını değil mi? Ceyhan şıkkı. otuz sekiz. Hadi bu soruyu <laughs> bazı arkadaşlar yine yanlış işaretleyecek ya, dur bakalım. Şekildeki trafik işaretinin bulunduğu yola aşağıdaki taşıtlardan hangisi girebilir? Otomobil, kamyon, motosiklet, otobüs. Hangisi girebiliyor arkadaşlar? Motosiklet girebilir, <laughs> Ceyhan şıkkı. Bazı arkadaşlarımız gidiyor otomobil işaretliyor. Sakın motosiklet, tamam mı? Motosiklet Ceyhan dedim, otuz dokuzdayım. Bu soruyu dilerseniz ezber yapabilirsiniz. Şıklar değişir mi? Değişmez. Hadi okuyalım. Taşıtlardaki emniyet kemerinin kullanılması konusunda Cem, Gülnur ve Alper aşağıdaki gibi düşünmektedirler diyor. Emniyet kemerinin kullanılması konusunda. Buna göre hangisinin düşüncesi doğrudur? Doğru olanı arıyoruz. Şimdi Cem diyor ki aşırı hız yapmayacaksam kesinlikle kullanmam emniyet kemerini diyor. Alper de diyor ki can emniyetim söz konusu olduğundan her zaman kullanırım emniyet kemerini diyor. Gülnur da şehir içi trafiğinde kullanmaya gerek yoktur diyor. Şimdi hangisinin düşüncesi doğru? Emniyet kemeriyle alakalı. Cem'in, Gülnur'un, Alper'in, Cem ve Gülnur'un.
Ya Alper'in düşüncesi doğrudur değil mi? Ne dedi? Can emniyetim söz konusu olduğunda her zaman kullanırım dedi emniyet kemerini. Ceyhan şıkkı. kırktayız. Şekildeki sağa dönüş yapacak olan sürücü aşağıda yukarıdakilerden hangilerini yapmalıdır? Yukarıdakilerden hangisini yapacak? Sağa dönüş yapacak olan sürücü. Sağa dönüş lambasını yakmalı. Hızını azaltmalı. Dar bir kavisle dönmeli. Peki şıklar ne diyor? Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Şöyle size göstereyim mi? Şıkları bir daha söyleyeceğim. Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız bir, iki ve üç. Yani hepsi olacaktır, tamam mı? Denizli şıkkı. Bakın hepsi Denizli şıkkı. Yine bir görsel soru. Bu soruda sınavlarınızda çokça çıkar. Şekildeki araç sürücüsü kavşaktan sağa dönüş yapmak için hangi şeridi izlemeli? Sağa dönüş yapmak için. Anlaştık mı? Hadi şıklara bakalım. İstediği şeridi bir numaralı şeridi, iki numaralı şeridi, üç numaralı şeridi. E sağa dönüş yapmak için hangi şeridi kullanacak? üç numaralı şeridi kullanacak. Tamam mı? üç numaralı şeridi. Yani Denizli şıkkı. Geldik kırk ikiye. Aşağıdakilerin hangisinde taşıtlar tek yönlü karayolunda bulunmaktadır? Hadi dikkatli bakın. Tek yönlü karayolu. Tek. Tek bir gidiş var. <laughs> Hangisi? Denizli şıkkı değil mi? Bakın. Şöyle göstereyim dur. Bakın tek yönlü. Gördünüz mü? Denizli dedim, diğerindeyim. kırk üçteyiz. Aksine bir işaret bulunmadıkça aşağıdaki araçlardan hangisinin yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda azami hızı saatte seksen beş kilometredir? Otomobil, motosiklet, kamyon, otobüs. Arkadaşlar kamyon olacaktır. Ceyhan şıkkı. Kamyon. kırk dört. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üssüne sahip araçlardandır? Geçiş üssüne sahip zırhlı taşıt, kamu hizmeti taşıtı, organ nakili araçları, umum servis araçları. Hangisi geçiş üssüne sahip bunlardan? Zırhlı taşıt değil, kamu hizmeti taşıtı değil, umum servis araçları değil. O zaman ne kaldı? Organ nakili araçları. Ceyhan şıkkı. kırk beşteyim. Karayolu aşağıdakilerin hangisinde doğru tanımlanmıştır? Trafik için hayvanların ve araçların yararlandığı alanlardır. Trafik için kamunun yararlanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler ve alanlardır. Trafik için araçların yararlanmasına uygun şeritlerdir. Trafik için yapılmış özel amaçlı arazi parçalarıdır. Karayolu için diyor.
Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Bursa şıkkı olacaktır. Diğerindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi kişinin hem kendisi hem de akan trafikte diğer sürücüler için yapacağı riskli davranışlara örnek olarak değerlendirilemez diyor. Aşırı hız yapmak, emniyet kemeri takmak, uyuşturucu etkisi altında araç kullanmak, alkollü araç kullanmak. Bursa şıkkı emniyet kemeri takmak olacaktır. Diğerindeyiz. Aşağıdaki işlemlerden hangisi trafiğe çıkacak araçların mevzuata uygunluğunu gösterir? Araç üzerinde keyfi değişiklik yapılması, periyodik bakım kartının doldurulması, muayenesinin yaptırılmamış olması, kayıt ve tescilinin onaylanması. Ne hangisini gösteriyor? Denizli şıkkı kayıt ve tescilinin onaylanması şıkkı olacaktır. Denizli dedim. Hadi bakalım son sorulardayız. Bitti, gözümüz aydın. Haritaların alt kenar çizgisi hangi ana yönü gösterir? Batı, doğu, güney, kuzey. Haritaların alt kenar çizgisi dediğine göre güney değil mi arkadaşlar? Ceyhan şıkkı. kırk dokuzdayız. Geri vites lambalarından biri parlak, diğeri sönük yanıyorsa sebebi hangisidir? Bakın geri vites lambalarından biri parlak, diğeri sönük yanıyorsa. Flaşör arızalıdır, akü gerilimi düşüktür, geri vites müşri arızalıdır, lamba bağlantısında oksitlenme vardır. Bir oksitlenme vardır değil mi arkadaşlar? Ne diyoruz? Lamba bağlantısında oksitlenme vardır diyoruz. Denizli şıkkı. Geldik son sorumuza. Radyatörde suyun azalmasının sebebi hangisidir? Bakalım hangisiymiş? Termostat arızalıdır, vantilatör kayışı sıkıdır, hararet ısı göstergesi arızalıdır, silindir kapak contasında kaçak vardır. Denizli şıkkı değil mi arkadaşlar? Silindir kapak contasında kaçak vardır diyorum. Denizli şıkkını işaretliyorum. Şimdi arkadaşlar elli tane soru çözdük. Kaç yanlışınızın olduğunu yorum bölümüne yazın. Gidişatınıza bir bakalım ne durumdasınız. Daha sonra ise yorum bölümüne sabitlediğim açıklamayı dinlemeyen arkadaşlarımız mutlaka dinlesin. Yorum bölümünde sabitledim. Ee, diğer sorularımıza da bakmaya devam edelim. Başka bir soru çözümünde görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.